Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hemp Heaven.
iki numara, son yarışlarında sürekli üst sıralarda yer alması dikkat çekici. Form durumu oldukça iyi ve jokeyi ile uyumu üst düzey. Koşuya etkili bir başlangıç yaparsa, ön planda olabilir.
Mansfield Tiger.
yedi numara, son zamanlarda gösterdiği performanslarla dikkat çeken bir isim. Sık sık podyumda yer alması, onun bu yarışta da şansının yüksek olduğunu gösteriyor. Agresif bir koşuyla iyi bir sonuç alabilir.
Devil's Gotta Go.
beş numara, geçmişteki bazı yarışları oldukça iyiydi. İyi bir start alması halinde, ilerleyen turlarda büyük bir sürpriz yapma potansiyeli taşıyor. Şansı yaver giderse, beklenmedik bir yerde bitirebilir.
The Kid Pataki.
üç numara, son yarışlarında sürekli iyi dereceler elde eden bu at, hız ve dayanıklılık açısından oldukça güçlü bir performansa sahip. Favori olarak dikkat çekiyor.
We L L Do It Live.
beş numara, güçlü jokeyi ile dikkat çeken bu at, yarış öncesi iyi bir form yakalamış görünüyor. Geçmiş başarıları ile üst sıralarda yer alması muhtemel.
I Heart Rainacom.
dört numara, son dönemde tutunma dereceleri oldukça iyimser. Yüksek pozitif enerjiyle piste çıkacak. Sürpriz yapabilir.
I T Z Forever.
bir numara, geçmiş performanslarıyla dikkat çeken bu at, son yarışlarında sürekli iyi dereceler elde etti. Yarış mesafesinde oldukça tecrübeli ve yüksek bir handikapla start alıyor. Kazanma olasılığı yüksek.
Kara and Colleen.
beş numara, son beş yarışında hep üst sıralarda yer aldı. Dengeli bir kilo ile koşup, son yarışlarında ortaya koyduğu performans ile dikkat çekiyor. Üst sıralarda yer alacak bir diğer isim.
Princess Calamo.
üç numara, son dönemdeki yükselişi ve birinci olarak tamamladığı bir yarışla formunu bulmuş gibi. Uygun kilosu ve jokeyinin tecrübesi ile dikkat çekiyor. Yarışta sürpriz yapabilir. La Scatta, bir numara, son iki yarışında elde ettiği sıralamalar ile dikkat çekiyor. Özellikle son yarışında üç olarak iyi bir performans sergiledi. Bu yarışı kazanma şansı yüksek.
Tuna Laughs.
üç numara, geçmişteki dereceleri biraz karışık olsa da son zamanlardaki formu dikkat çekici. En son yaptığı yarışta iki olarak iyi bir başarı gösterdi.
Theatrics.
altı numara, son iki yarışında göstermiş olduğu performans ile dikkat çekiyor. Yarış takibi açısından önemli bir at olabilir. Evalına, dokuz numara, son yarışlarında oldukça istikrarlı bir grafik izliyor. üç olan birkaç yarışından sonra bu yarışta ilk üçe girebilir.
Love Music.
on bir numara, son yarışında elde ettiği dereceyi göz önünde bulundurursak, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebilir. Tuenda, on altı numara, son yarışları ile dikkat çekiyor, sağlam bir form izliyor. Yarışta sürpriz yapabilir.
King of Kentucky.
altı numara, bu at, son yarışında bir, gelerek formunu göstermiştir. Hızlı start alabilen bir at olması ile birlikte, grubun diğer atlarına karşı ciddi bir üstünlük sağlaması bekleniyor.
Orb of the Boro.
dört numara, geçmişte bir, olarak ciddi performanslar sergilemiş olan bu at, handikapı ile de dikkat çekiyor. İyi bir jokey ile yarışı kazanma potansiyeline sahip.
Spoke.
üç numara, son iki yarışında iki ve dört gelmesi, bu atın istikrarlı bir performans gösterdiğini gösteriyor. Kum pistteki performansı dikkat çekiyor. Şakın Luz, iki numara, birden fazla kez bir, gelmiş olması, bu atı dikkatle izlemeyi gerektiriyor. Potansiyeli yüksek ve iyi bir jokey ile başarılı olabilir.
Wings of God.
bir numara, son yarışlarında ikinci ve üçüncü olarak dikkat çekti. Performansı oldukça istikrarlı görünüyor.
Bermuda Triangle.
iki numara, dört, yarışında iki olarak iyi bir performans sergiledi. Bu pistte daha iyi bir sonuç alabilir.
Ground Shaker.
beş numara, önceki yarışlarında iki ve dört gibi iyi dereceler elde etti. Bu yarışta dikkat edilmesi gereken bir at.
Run Quiet Run Fast.
dokuz numara, son yarışında beşinci olarak kategoride umudunu artırdı. Pistteki performansı umut verici.
Dom Traces.
on numara, son üç yarışında beşinci veya daha iyi sonuçlar vermiş olduğu için şansını artırıyor.
Oh Please.
on beş numara, son yarışlarıyla dördüncü yer almasıyla göz önünde. Dikkate alınması gereken bir başka at.
Hadley's Max.
bir numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, özellikle son yarışındaki birinciliğiyle dikkat çekiyor. Jokey'inin deneyimi de önemli bir artı.
Smooth and Silky.
dokuz numara, genç yaşına rağmen son yarışlarında elde ettiği iyi dereceler ile öne çıkıyor. Bu formunu sürdürebilirse, şansı yüksek. Handır. iki numara, ilk üçteki pek çok yarışında başarılı sonuçlar elde eden bu at, yerini koruma becerisi ile biliniyor. Stratejik jokeyi ile birlikte etkili bir yarış çıkarması muhtemel. El Peligro, sekiz numara, son yarışları ile göz dolduran bir diğer at. Hem hız hem de dayanıklılık açısından avantajlı bir duruma sahip.
Mischief Lily.
iki numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık onu öne çıkarıyor. Özellikle son üç yarışında üst sıralarda yer alması, formunun iyi olduğunu gösteriyor ve bu pistte başarılı olma ihtimali yüksek.
Sweet Star.
altı numara, son derece dengeli bir performans sergileyerek son yarışlarında iyi dereceler elde etti.
Bu pistteki şartlarda gösterdiği performans ona avantaj sağlayabilir. Cairn Hill, on bir numara. Önceki yarışlarındaki dereceleri, özellikle üst sıralardaki yerleri, onun bu yarışı kazanma potansiyelini artırıyor. Handikap değeri de dikkate alındığında, iddialı bir rakip konumunda. Yami Yami Bella, üç numara, pist şartlarına uyumu ve mümkün olan en iyi sonuçları elde edebilme kapasitesi ile dikkat çekiyor. Geçmiş yarışlarının analizinde daha iyisini yapma potansiyelini barındırıyor.
Perfect Snow.
bir numara, genç yaşına rağmen meydan okuduğu rakipler karşısında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Geçmişteki avantajlı pozisyonları ve jokeyinin deneyimi onu öne çıkarıyor. Cedrato, dört numara, son yarışındaki ikincilikle dikkat çeken başka bir aday. İyi bir başlangıç yaparsa, bu koşuda beklenmedik bir sonuç elde edebilir.